Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Uluslararası Refleksoloji Enstitüsü'nden uygulayıcı refleksolog Gamze Arslan Doğan. Sıkça refleksoloji ile ilgili sormuş olduğunuz soruları bu videomuzda toplu bir şekilde cevaplandıracağım. En fazla gelen sorulardan biri refleksoloji eğitimi nedir? Refleksoloji eğitimi arkadaşlar, uluslararası düzeyde, Uluslararası Refleksoloji Enstitüsü'nün gözetiminde temel sağlık bilgisine dayanarak belirli hastalıklar üzerinde klinik çalışması olan refleksoloji alanında kariyerinize yön verebilmek için alabileceğiniz en sağlıklı, en pratik, sizi başarıya ulaştırabilecek bir eğitim alanı arkadaşlar. Peki, Uluslararası Refleksoloji Enstitüsü'nü neden tercih etmeniz gerekiyor? Uluslararası standartlarda temel sağlık eğitimine dayanarak birçok alanda Ar Ge çalışması olan bir kurumdan eğitim almış oluyorsunuz. Refleksolojinin Türkiye ve dünya çapında marka sahipliğini yapıyoruz. Sizler modern tıp alanında refleksolojide kendinize yön verebilmek için refleksolojinin genel pratiğini bu sistem üzerinden öğrenmeniz gerekli. Refleksoloji eğitiminde arkadaşlar vücudumuzdaki birçok sisteme dayanarak bu eğitimi almış oluyorsunuz. Aslında var olan bir sistemi öğrenerek ilerliyoruz bu eğitim kapsamında. Refleksoloji eğitimi seviye seviye mi olmalı? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Evet, burada eğitim koordinatörlerimizden çok güzel bir cevap yanıtı gelmiş. Refleksoloji eğitimi kesinlikle seviye seviye değildir. Refleksoloji uygulaması yapacak bir kişi her konuda tam bilgiye sahip olmalıdır. Çünkü sağlık alanında eksik bilgi yanlış sonuçlara yol açabilir. Arkadaşlar, refleksoloji, Uluslararası Refleksoloji Enstitüsü'nden almış olduğunuz eğitim mesleki alanda bir eğitimdir. Yani bir eğitimde öğrenmeniz gereken en önemli kısım sizin bir kişiyi nasıl tedavi edebilirim olması lazım. Eğer ki siz seviye seviye almayı düşündüğünüz bir eğitimde hiçbir kişiyi tedavi edebilecek sistemde yetişmiyorsanız refleksoloji ile alakalı hiçbir alanda hizmet veremezsiniz. Uluslararası Refleksoloji Enstitüsü'nün tek bir sistem modülü vardır. Baştan sonuna kadar temel sağlık eğitimine, temel sağlık bilgisine dayanarak almanız gereken bu eğitimi almanızdır. Bir sonraki aşamalarda tabii ki uzmanlığınızı, genel bilginizi ve sistem içerisindeki yeniliklerimizden faydalanabilmek amacıyla eğitim tekrarı talebinde dilediğiniz kadar bulunabiliyorsunuz. Gelelim üçüncü sorumuza. Refleksoloji eğitiminde hangi konu başlıklarını göreceksiniz? Temel sağlık eğitim bilgisinde neler vardır arkadaşlar? Bizler sağlık hizmeti veriyoruz.
Yani diğer multidisipliner alanda, diğer e, bizlerle ortak kanal içerisinde çalışacağımız kişilerin genel bilgilerine sahip olmamız gerekiyor. Örneklendirecek olursak, e, bir hekim tarafından danışanımızın tanısı konulduktan sonraki süreçte o tanıya göre temel bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Aynı dilde konuşmamız gerekiyor. Bizim multidisipliner ya da aynı ortak alanda çalışacağımız kişiler modern tıp alanındaki olan kişilerdir. Yani burada anatomi, fizyoloji ve refleksolojinin temel sağlık bilgisi, tek tek hastalıklara yönelik bunların hormonal yapısı, sinir sistemi yapısı gibi birçok sistemi detaylı bir şekilde öğrenerek refleksolojiyle ilişkilendiriyoruz. Hangi ayaktan, hangi sinir uç noktalarına neden uygulama yapıyoruz? Biz bu uygulamada hangi teknikleri kullanmalıyız? Süresi ne olmalı? Bir uygulayıcı refleksolog bu eğitimi dolu dolu geçiriyor arkadaşlar bu şekilde. Hatta şöyle söyleyeyim, zamanımız bile yetmiyor bu süreçlerde. Tabii ki bu süreçlerde arkadaşlar iki teknik üzerinde ilerliyoruz. Refleksoloji eğitiminde iki teknik üzerinde ilerliyoruz. Bir, elle yapmış olduğumuz vibrasyon tekniğidir ki sinir sistemimiz uyaran etkisinde fizyolojik olarak bu şekilde iletkenlik sağlar. Yani bu potansiyel sistemiyle çalışmaktadır. Biz de eldeki yapmış olduğumuz tekniklerde vibrasyon tekniğini kullanıyoruz. İkinci tekniğimiz ise medikal bir ürün olan Graston aletidir. Bu Graston aleti arkadaşlar klinik olarak çalışmaları yapılmış, hiçbir şekilde e, yan etkisi olmayan, sinir uç noktalarında belirli bir potansiyel aralığında özel tekniklerle uygulamış olduğumuz bir alettir. Burada da yine refleksologlarımız hem ellerden hem ayaklardan detaylı bir şekilde bu uygulamayı öğreniyorlar. Refleksoloji eğitiminde anatomi ve fizyoloji ne kadar önemlidir? Arkadaşlar, biz bu hizmeti sağlık sektöründe veriyoruz. Yani bizim danışanlarımızın hepsi hekim tarafından tanısı konulmuş olan kişilerdir. Ya da refleksolojiye diğer multi alanlar bizlere yönlendirebiliyorlar. Yani bir danışan geldiği zaman da kendi hastalığıyla alakalı genel bilgiye sahip oluyorlar. Burada tıbbi terimler olmak üzere e, bu bilgileri bizim de bilmiş olmamız hem profesyonelliğimizi hem de tedavi noktalarımızı nasıl oluşturmamız gerektiğine dair mecburiyettir. Refleksolojinin bedensel, zihinsel işleyişini bilmemiz anatomi ve fizyoloji konularını işlemekle başlar. Eğitim sertifikalı mıdır? Refleksoloji eğitimi sonrasında arkadaşlar üç tane belge almış oluyorsunuz. bir. Uygulayıcı refleksolog belgesi alıyorsunuz. iki. Transkrip eşliğinde alıyorsunuz. üç. Graston kullanımı belgesi almış oluyorsunuz.
Refleksoloji eğitim süreci ne kadardır? Tabii ki arkadaşlar ben hiçbir eğitimimde sürece bağlı kalmıyorum. Ama müfredata bağlı olarak online eğitim sürecimiz minimum üç ay ile maksimum dört ay arasında sürüyor. Sizin ve grubunuzun içerisindeki başarı oranınıza göre online sistemimizin e, süresini ortak bir şekilde belirliyoruz. Ama kapsamda dört aylık bir süreçten geçiyoruz. Daha sonraki aşamada dört gün boyunca eğitim alıyorsunuz yüz yüze boyunca. iki ayda mesleki tez ve staj döneminiz oluyor. Bunların hepsi müfredata bağlı olarak yine ekipten arkadaşlarımız sizlere detaylı bir şekilde anlatarak bilgi sahibi olacaksınız. Refleksoloji eğitimine başlamadan önce herhangi bir ön bilgiye sahip olmam gerekiyor mu? Güzel bir soru. O bilgi zaten bizde arkadaşlar. Ekip arkadaşlarım ve ben de. Sizler sadece refleksoloji ile alakalı bizlerle iletişime geçmiş olmanız yeterli olacaktır. Bu süreçte olması gereken bütün bilgi ve veriyi kurumsal olarak sizlere sunuyoruz. Refleksoloji eğitimini tamamlayanlar hangi alanda çalışabilirler? Burada arkadaşlarım ne cevap vermişler onlara bakacağım. Refleksoloji eğitimini tamamlayanlar bağımsız refleksoloji uygulayıcıları olarak çalışabilir. Refleksologlarım da eğitim sürecinde almış olduğum en önemli sorulardan bir tanesi. Hocam ben bu belgeyi aldıktan sonra ne yapacağım? Sadece diyorum ki kendine bir üç ay ver ya da altı ay. Etrafınızdaki kişilere sizlere öğretmiş olduğum bütün bilgileri hizmet olarak sunun. Sizlere zaten arkadaşlar almış olduğunuz sonuçlarla sizlere o kadar fazla fırsatlar gelecek ki, yani iş ve kariyer alanınızda yapmış olduğunuz uygulamalar ve bilgi aktarımınız yolunuzu çoktan açmış oluyor. Yani sizler yapmanız gereken tek şey etrafınızdaki kişilere uygulamalar yapın. Ve ben bütün refleksologlarıma şunu diyorum. üç ay ile altı ay sonrasında zaten senden geri dönüşlerim. Hocam ben şuradan bu teklifi aldım. Ya da benim öyle refleksologlarım var ki arkadaşlar yurt dışından teklif alıyorlar ya da farklı ilden, ilçeden teklif alıyorlar ya da free bir şekilde dışarıda bu hizmeti sağlıklı bir şekilde, daha kazançlı bir şekilde sunabiliyorlar. Sizler sadece benim öğrettiğim bilgileri aktarmaya çalışın. Dışında sağlık ve wellness merkezlerinde, spa ve masaj alanlarında, rehabilitasyon merkezlerinde ve alternatif tedavi sunan kliniklerde görev alabilirsiniz. Ayrıca kendi işlerini kurarak kişisel pratik yapma imkanına sahip olacaksınız. Tabii ki burada kendi yerinizi açmak istediğiniz zaman da kurumumuzla iletişime geçerek franchising talebinde bulunabiliyorsunuz. Almış olduğunuz belgeler yurt dışı üzerinde geçerli olduğu için orada daha kapsamlı bir şekilde refleksoloji hizmeti sunabilirsiniz arkadaşlar. Uluslararası Refleksoloji Enstitüsü'nün yeterlilikleri nelerdir?
Burada arkadaşlarımın vermiş olduğu cevabı hızlı bir şekilde okuyacağım arkadaşlar. Eğitim verilen kurum Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olup Hacettepe Üniversitesi, Gazi Üniversitesi eğitim görevlileri tarafından hazırlanan müfredata sahiptir. Arkadaşlar çok fazla emek harcadık bu iş için. Ayrıca Türk Akreditasyon Merkezi tarafından akredite edilmiş kurumsal yeterliliğe sahip olan bu kurum, eğitim ve tedavi süreci sonunda yasal fatura kese, kesebilen tek kurumdur. Bakın bu çok önemli. Refleksoloji alanında fatura kesebilen tek kurum. Uluslararası düzeyden bahsediyorum bu fatura kısmını. Uzaktan eğitim sistemi ile refleksoloji eğitimini ülke genelinde ulaştırabilen, istihdam garantisi verebilen tek kurumdur. <laughs> Yüz yüze eğitimlerimiz arkadaşlar Ankara, İstanbul, İzmir ve Azerbaycan Bakü'de düzenlenmektedir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Soru cevap şeklinde yapmış olduğumuz bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.